Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay ilk kez anlattı. Komutan talimat verdi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, AFAD Acil Durum Yönetim Merkezi'nde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından gerçekleştirilen çalışmalara ilişkin açıklamalarda bulundu. Afetzedelerin yaralarını sarmak için depremin yaşandığı ilk saatlerden itibaren çalışmaların başlatıldığını belirten Oktay, iki yüz elli yedi bin yetmiş bir personelle sahadaki çalışmaların sürdüğünü aktardı. Devletin tüm gücüyle milletin yanında olduğunu vurgulayan Oktay, şu anda sahada yetmiş altı bin doksan yedi emniyet personelimiz, altmış dört bin yedi yüz yirmi sekiz jandarmamız, kırk bir bin yüz kırk dokuz Türk Silahlı Kuvvetleri'nden personelimiz, güvenlik görevlimiz karada görev yapmakta. Bunun içerisinde sahil güvenlik dahil değil, dedi. İlk gün yaşanan bir olayı kamuoyuyla paylaşan Oktay, bölgedeki bir komutanın yardım için havalanan ancak olumsuz hava koşulları nedeniyle geri inen helikopterler için "Savaştayız arkadaşlar, gerekirse ölüme gideceksiniz ama gideceksiniz" talimatı verdiğini anlattı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.